Yer paylaşımı tamamlandı. Bayağı bir büyük kavga çıktı dün. Yani elektrik arkadaşlarla makav erkeği resmen dudak dudağa, dudağını görebilirsiniz bakın balığın. Biraz da yüzgeçlerinde hasar var ama çok büyük bir şey yok. Yani bölgeyi seçti artık. Zaten seçtikten sonra da hemen şöyle bir on dakika geçmeden ısırttıracağım kendimi bu arada. Tamam kızım dur. Tamam kızım. Dur. Dur tamam ısırma. Hemen daha on dakika geçmeden yumurtaları şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Aman kızım dur kızım. Kübün içi dolu bakın geliyor yumurta akıyor aşağı doğru. Maşallah aşırı sayıda yumurtladı. Tamam kızım ellemedim ellemedim. Makavların yumurtalarına dikkat edin. Bu arada kapalı bir alanda olması lazım. Yoksa yapışmayan bir yumurta yapısı var.